Kredili ticari hesap, şirketinizin kısa süreli, düşük tutarlı nakit ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla vadesiz mevduat hesabınıza tanımlanan bir kredi türüdür. Bağlı bulunduğu vadesiz hesabın eksi bakiyeye dönmesine izin vererek hesap sahibinin kısa süreli nakit ihtiyacını karşılamaya yönelik bir üründür. Hesap sahibinin hesabında para olmasa bile kendisine tanınan limit dahilinde hesabından para çekerek kredi kullanmasına olanak sağlar. Sadece borç bakiyede kalınan süre için faiz işler. Faiz oranları aylık olarak ifade edilen bu kredinin faizi diğer kredilerin çok üzerinde olduğu için firmalar için çok maliyetlidir. Kısa süreli küçük rakamlar halinde kullanılmasına dikkat edilmelidir. Günümüzde kredi kartı önemli bir ödeme aracıdır. Üzerinizde nakit taşımanın getirdiği zorlukları ortadan kaldırdığı gibi harcamalarınızın takibini de kolaylaştırır. Bankalar tarafından sunulan kredi kartları sayesinde bireyler olarak yararlandığımız birçok avantajdan şirketler olarak da yararlanmak mümkündür. Şirket kredi kartları ile şirket adına yaptığınız harcamaları kolaylıkla takip edebileceğiniz gibi şirket kartlarına sunulan taksit imkanlarından da faydalanabilirsiniz. Çalışanlarınıza da çıkartabileceğiniz şirket kredi kartları için harcama limitleri belirleyebilir, nakit ödemeyi minimize eder, çalışanlarınız için de kolaylık sağlamış olur ve operasyonel verimliliğinizi artırırsınız. Kredi kartlarının son ödeme tarihinde ödenmeyen kısmı nakit krediye dönüşmekte ve kredilendirilen tutar, kredilendirilen gün ve faiz oranı üzerinden faiz hesaplanmaktadır. Kredi kartlarından nakit avans çekilmesi ve harcamaların kredilendirilmesi durumunda uygulanan faiz oranları diğer ticari kredilerin faiz oranlarına göre bir hayli yüksek olduğu için kredi kartını bir nakit kredi ürünü olarak değil, ödeme aracı olarak kullanmanızı tavsiye ederiz. Şimdi de kredili blokeli çekin işleyişine bakalım. Firmalar birçok nedenden dolayı blokeli çek kullanmak ihtiyacı içerisinde olabilirler. Öncelikle bloke çek ne demek ona bir bakalım. Karşılığının bir banka hesabında mevcut ve blokeli olduğunu gösteren, görüldüğünde ödemesinin kesinlikle gerçekleşeceğini garanti eden çeklere blokeli çek denilmektedir. Nakit olarak bir ödemenin yapılmasının sakıncalı ve zor olduğu durumlarda bloke çek kullanılabilir. Bir gayrimenkul alımında tapu işlemleri gerçekleştirilirken gayrimenkul satıcısına nakit para götürmek yerine bloke çek verilerek işlemlerin aksamadan yapılması sağlanabilir.
Gümrük müdürlüklerinden ithal ettiğiniz malın işlemlerini gerçekleştirirken ödemeniz gereken yükümlülükleri bloke çek ile ödeyebilirsiniz. Bloke çek, firmanızın çekinin blokelenmesi yoluyla oluşturulabileceği gibi bankanın kendi çekini de blokelenerek kullandırımı mümkündür. Bankalar özellikle ticari faaliyetlerden doğan vergi, harç gibi ödemeleri birkaç gün kredili olarak yapabilmesi için firmalara oluşturacağı bir kredi ile kendi çeki ya da firma çekini blokeleyerek kredili bloke çek kullandırabilir. Bunun için banka nezdinde ilgili kredi limitinin olması gerekmektedir. Bu çeklerin firma için maliyeti bankanın firmanın vadesiz mevduat hesabına bloke koyarak bloke çek düzenlemesi durumunda sadece bir hizmet komisyonu ve BSMV'si olurken bankanın kredi kullandırılması durumunda nakit kredi faizi, hizmet komisyonu ve BSMV'lerini de içermektedir. Bu bölümde kredili ticari hesap, kredi kartı ve kredili blokeli çekin işleyişini gördük.